Evet can dostlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzda bir öyküyü alıp hoşumuza giden paragrafları bölüm bölüm onlara bir diyalog yazıp canlandırmaya çalıştık. Kısaca şöyle öykümüzden bahsedersek, özetlersek öykümüz şöyle. Bir yazar var, bir roman yazmaktadır ve o romandaki karaktere o kadar kendini kaptırır ve o kadar iç içe girer ki onunla onun gibi yemeye başlar, onun gibi gezmeye başlar ve ta ruhu yapısının bile içine girmiştir. Ama o karakter öyle bir karakterdir ki daha totaliter, yobaz inançlar olan bir toplumun içinde yaşamaktadır. Ve böyle olduğu halde öyle üstün, öyle insancıl, öyle sağlam bir karakterdir ki adeta yazar onu kendisine bir kutsama gibi görür. Toplum tabii ki düşünen, soran ve sorgulayan bir tiptir. Toplum onu dışlamıştır. Yazar da onu bitirmek istemez romanı. Çünkü romanı bitirince karakterinden olacaktır. Kendisini o kadar kaptırmıştır ki o da sonuçta toplumca dışlanır. Tek bir odada, ufak bir odada yaşamaktadır. Romanı bitirmeye her şeyin bir sonu olmalı diye düşünür bir gün ve bitirmeye karar verir ama artık işten geçmiştir. O da bir odanın içinde akli melekelerini yitirmiş, kurduğu düşler ve hayaller içinde gerçekmiş gibi yaşamaya başlamıştır. İşte hadi öykümüzün canlandırdığımız kısımlarını izleyelim. Durup durup munzur şeyleri neden aklıma getiriyorsun? Aklıma getirdin ya. Ulan sen kim? Michael Jackson kim? Sen zurnanın zürt ya da dünyanın öteki bir ucunda sarı çizmeli ismini söyleyeceğim ya. Neyse yine Mehmet Ağa olsun. Ulan seni kıçına don eder mi lan Liz Taylor? O güzel gözler. Ya da senin dünya üstünde bir zerre olarak düşünülmesi mümkün mü? New York valisi, o insan azmanı, ismi de bir tuhaf uzun, söyleyemiyorum da. Hani o Arnold Schwarzenegger. Seni yamuk, yalaka, şarpuk, şalaka. Ben sana anca hadi oradan belan hergele derim. O sana yeter. Hergele ne demek biliyor musun?
Dur, dur ben söyleyeyim. Sen kulaklarınla öğrendin her şeyi. Kulakta kulaka, Kral Midas'ın kulakları mübarek. Neyse, hergele demek yabani at çobanı demek. Ne şimdi bu, ne alaka? Alaka şu ki bir daha geçersem şehrimden iki olsun. Bu bir matematiksel denklem, bir atom çekirdeği, bir fiziksel kuantum. 3 ya da 4 bilinmeyenli denklem olmalı. Birebir denklemi herkes çözüyor değil mi? Şimdi bağırıyorsun. 3 ya da 4 ya da 5 katı olmalı diyorsun da. Kimse seni duymuyor artık Sokrates. Günlerce, saatlerce savunma yaptın. Yaptın da ne oldu Sokrates? Çoban çokluğu var kardeşim diyordum. Bak bu devirde sürü çok. Ah, ah kardeşim Sokrates. Senin demokrasin eşitti ama adil değildi. Hiç düşünenle düşünmeyen bir olur mu? Adalet demek, eşitlik demek değildir. Eşitlik her zaman aslında adalet demek değildir. Hiç düşünenle düşünmeyen bir olur mu Sokrates? Demokrat. Bu yandan bakıyorsun eşek, öbür yandan at. Aynı familyadan yani ortak çocukları katır. Yedi başını bak kıtır katır. Dönülmez akşamların ufkundayız Sokrates, vakit çok geç, sabah olacak. Üç bilinmeyenli denklem bu. Demokrasi, demokrat. Ayır ortadan demo. Adı üstünde be kardeşim, demo çakma. At onu bir kenara. İkinci bilinmeyen kırat. At işe yaramaz. Zamanı geçti. Peki onu da böl iki bilinmeyenli denkleme. Kır, at. Bu tarafından baktın mı eşek, öteki tarafından baktın mı at. İşte bu kadar.
Sonuç şu ki bizdekiler hep demo, çakma. Orijinalini hiç görmedik. Süper acılı lahmacun yemiş gibiyim. Acı doluyum. İçim yanıyor, içim. Ah, ah Sokrates. Bugün üzgünüm. Hem de çok acı doluyum. Ah dostum, arkadaşım, yoldaşım, fikirdaşım, akıldaşım Sokrates. Sana da mı baldıran zehri Sokrates? Ben hep demez miydim? O çoban değil, artist kız haklı Sokrates. Ne? Hani şimdi benim oyumla bu çobanın oyu bir mi demişti ya. İşte Sokrates. Sen evet diyordun, ben hayır Sokrates. Ne dedi senatodaki çoban? Bizim tanrılarımızı yok saydı. Kendi tanrılarını bizimkinin... Daha sözünü tamamlamadan o anda kıyamet koptu. Çoğunluk ölüme onay koydu. Sokrates'in gözleri fal taşı gibi açıldı. Demokrasi çakıl taşları gibi ortaya saçıldı. Dönülmez akşamların ufkundayız melodileri çoktan çok sesli bir koro tarafından sarayın senfonisi. Çal tarı, çal dümbeleği. Tar, Apollo'nun tarı, dümbelek flüt çobanların. Çal hadi, çal, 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 çal. Evet, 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 evet. İsyansa isyan, direnmekse direnmek. Baş kaldırıyorum. İşte, var mı diyeceğin? En azından ben böyle diyebiliyorum. Ya sen? Sus be adam, sus biraz. Acım var benim. Ama bir Sokrates gider, bin Sokrates gelir. Umut ediyorum, umudum var benim. Umut mu? <laughs> Sokrates de onun yanına gitti şimdi. <laughs> O da dünyalı değil. Düşünüyorum. Varım. Peki varsam ben neye yararım? Siz biliyor musunuz?